Herkes beni sağ olsun, Türkiye sağ olsun, evlatları dünya duramazsın. Kaç büyüktür Allah, bak yine kalbin ocağı yıkılıyor. Ananın kanadı kırıldı. Bir sürü ocağı yanıyor, olmaz demiyor. Kim biliyor Atatürk'ün vatan sağ olsun. yetmiş milyon ayakta geri.
Şehrim artık rahat uyursun.
Uyusun.
Ay yıldızlı bayrak ayakta.
Bayrak ayakta.
Vatan bölünmez, duysun P K K. Şerefiniz olsa sokardım orada. Ne kadar P K K'lı piç ulan varsa hepsinin arasını birbiri dalga.
Ne kadar milyon varsa senin arasında birbirine aldı.
Ölünüzleştir diriniz kalleş, ölünüzü dirinizi.
İstediğimiz kardeş birbirimizi uğraşmayın, el bayraktır bizim.
Boşuna uğraş ve çabalarınız, al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler. Ne mutlu Türk'üz durun veletler. Haykırıyorum yine P K K'lı piçler. Vatan
Umarım like atarsınız ya da abone olursunuz. Abi.